Evet arkadaşlar, ben size şimdi Ford Connect'in kalorifer düğmesinin sadece 4. kademede çalışıp 1, 2, 3'te neden çalışmadığını göstereceğim. Ben de böyle bir Ford Connect vardı. Arabanın eksiklerini gidermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi alttaki bu kalorifer motoru. Kalorifer fan motorunu yeni sıfır taktım. Fakat yine açacağız. Şu anda araç çalışıyor. Bakın. 1'de, 2'de, 3'te hiçbir şey yok. Aynı zamanda klimanın düğmesi de devreye girmiyor. 4'e aldığınız zaman evet çalışıyor. Görüyorsunuz. Ama klima düğmesi yine devreye girmiyor. Gördüğünüz gibi. Sadece 1'e aldığınız zaman devreye giriyor. O da işte kalorifer çalışmadığı için oluyor. Yani bir işe yaramıyor. Yani görüntüde devreye girmiş oluyor. Bunun nedeni arkadaşlar, sonradan fark ettim ki arabanın şu kablolar kesikti arkadaşlar. Buradan kesilmişti. Soketi almışlardı. Meğersem bu şurada görünen, şimdi göstereceğim. Bak, boş olan rezistans varmış. Bu rezistansı da, bu kablolar o rezistansın kablosu. Onu söküp almışlar. Ben de dün şimdi bunları böyle bunu soketini bulamadığım için, rezistansın soketini bulamadığım için önce rezistansı aldık. İşte şu rezistans arkadaşlar, parçacıdan Focus, Fiesta klima rezistans demiş. Demek ki bu parçacı bunları yazdığına göre bu aracın Focus, Fiesta'da aynı rezistansı kullanıyor olabilir. Şöyle göstereyim etiketini. Hatta burada Focus C-Max yazıyor. 1.6 TDCi diye. Şimdi onlarınki de aynıdır herhalde büyük ihtimalle. Şöyle bir açalım. Telefon elimde olunca açmakta biraz zorlanıyorum. Rezistansı göstereceğim ben size şimdi.
Evet arkadaşlar, rezistans bu. Bakın. Eğer işte gördüğünüz gibi burada 4 tane kablo var. İşte bu kabloların girdiği işte soket. Bu soketi dün çok aradım. Buna uygun soket bulamadım. Nereye gittiysem yok dediler. İşte sizde de şimdi deneyeceğiz. Göreceksiniz. Sıralamasını da gerçi başka bir araçtan, çünkü ben bilmediğim için çok profesyonel değilim. Bunların artısı eksisi ne nereye gidiyor bilmediğim için başka bir Ford Connect'in takılı şeklini gördük. Resmini çektim. O resmi videoya ekleyebilirsem ekleyeceğim. Ona bakarak aynı şekilde buraya onları koyacağız ve kaloriferi bir daha deneyeceğiz. Ben şimdi şunu şuraya telefonumu bırakayım. Evet arkadaşlar, rezistansı kablolarını bu şekilde taktık. O resimdeki şekilde böyleydi. Renklerine göre takıldığı yerler böyleydi. Ona göre taktım ben de. Şimdi bu rezistans takılıyken bir de şimdi kaloriferi bir daha deneyeceğiz. Bakın devreye girdi. 2 de devreye girdi. 3 de devreye girdi. Ve klima şeyine bakalım. Görüyorsunuz bakın 2 de giriyor. 4 de yine giriyor.
3'te yine giriyor. 3'te sönüyor çünkü maksimum herhalde. Bu maksimum olduğu zaman klima nedense devre dışı kaldı. Onu çözemedim. Ama 2'de devreye giriyor artık. 4'te de devreye giriyor. Yani sizin de böyle bir sorunuz varsa hiç boş boşuna motor fanıyla falan uğraşmayın. Direkt kalorifer rezistansınızı ya değiştirin arkadaşlar ya da tamir ediliyorsa tamir ettirebilirsiniz. Bilgi amaçlı çektim. YouTube'a yükleyeceğim. Başına gelen varsa, işini çözerse, birisine bir iyiliğimiz dokunmuş olursa ne mutlu bize. İyi günler diliyorum.